Aa!
Hah.
Ay buranın hali ne böyle söyle. Ne oldu, bomba mı düştü buraya?
Yok anne, yeni girişimimiz işte, işime göre bir düzen kurmaya çalışıyorum kendime.
Sen aklını kaçırdın herhalde. Böyle çalışılır mı canım? Dur yardım edeyim sana.
Anneciğim dokunma ama benim dağınıklığımın içinde kendime göre bir düzenim var şu an. Şu an sen onu oradan alıp öbür tarafa koydun mu benim her şeyim birbirine girecek. Merak etme, her şey bende.
Söyle. E, acaba diyorum bir psikoloğa falan mı gitsek? E, yani ne var, herkes gidiyor.
Anneciğim kızın iş kuruyor, iş kadını oluyor diyorum. Sen bana teşhis koymaya çalışıyorsun canım. Aa, olur mu öyle şey? Ay gitti börek.
Ay tamam, tamam başımı döndürdün Süheyla. Ya bu evde aksiyon hiç eksik olmuyor zaten.
Oh mis gibi olmuş.
Bari bir şeyler hazırlayayım da akşam babanın önüne bir iki kap yemek koyabilelim.
Yo yo anneciğim, bugün dışarıdan söyleyiveririz. Benim düzenim bozulur şu an.
Dışarıdan mı? Niye dışarıdan söyleyecekmişiz?
Anneciğim şu an görüyorsun çok yoğunum ben. Dışarıdan söylüyorsun. Hem benim bildiğim çok güzel bir mantıcı var, ne dersin?
Ay hem dışarıdan hem mantı. Sen kafayı yemişsin. Kafayı yemişsin sen Süheyla.
Hadi anneciğim.
Şurada bana...
Hadi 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 hop benim düzenimden çıkıyorsun. Hadi hadi hadi. Bak. Allah'ım şuna salçası.
Kolay gelsin.
Eyvallah delikanlı gel. Hoş geldin. Gel gel.
Celal amca sen de bir iki dakika konuşalım mı? Emin baba dur dur. Dur nereye? Ya benim senden gizlim saklım mı var? Aşk olsun. Hatta burada olman daha bile iyi oldu.
Hayırdır Ateş? Bir sıkıntın var.
Benim değil de senin bir sıkıntın var Celal amca.
Oğlum bizde sıkıntı her zaman var. Sıkıntısız zamanımız mı var? <laughs>
Doğru diyorsun. Ee, Celal amca bunu al.
Bu ne?
Kiramız Celal amca.
İyi de oğlum bu fazla.
Ya üç aylık kira işte.
Nereden çıktı bu para? Yani bunu bulmak için istemediğim bir şey yapmadın inşallah.
Hayır, yapmadım. Evet. Celal amca ben aslında bir yarış ayarladım. Bu da benim avansım. Yani bu paranın babamla bir ilgisi yok, merak etme.
Ateş. Para için sakın istemediğin bir şey yapma. Bak üç günlük dünyada pişmanlık ekmeğe değmez.
Eyvallah Emin baba. Emin baba bunu da sen al. Sen de bu diğer esnafın cezalarını ödersin. Yani en azından ben bir kısmı.
Al şunu, al şunu.
Emin baba, bu cezalarda babamın parmağı var. Biliyorsunuz siz de. E tamam dillendirmiyorsunuz ama ben biliyorum.
Celal amca ona gittiğini biliyorum.
Ben gittim ama.
Celal amca bak bir şey açıklamak zorunda hissetme kendini ne olur. Ya ben seni biliyorum ama işte ona güvenemiyorum. Yani sana yapabileceklerinden korkuyorum. Yoksa kendim için değil yani sizin için endişeleniyorum ben.
Tamam tamam. Sen endişelenme tamam. Peki anlaştık. Ama bu aramızda kalacak. Bu işin altında babanın olduğunu duyarsa demiri tutamayız çünkü.
Tamam sen hiç merak etme aramızda.
Eyvallah.
Evlat, sen başkasın. Bambaşka bir adamsın.
Hepiniz öylesiniz. İyi ki yolumuz kesişmiş. Neyse ben daha fazla tutmayayım. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Ya gerçek aşksan?